Tamam mıyız?
Ben başladım.
Ben de başlıyorum.
Bas.
Tamam mı?
Sayın basın emekçileri ve Gerze halkı. Toplu sözleşmemizdeki saat birdeki açıkladığımız basın açıklamasında istinaden belediye başkanı işveren tarafından Gerze Belediyesi'nin sayfasında kamuoyuna bilgilendirme bilgisi verdiğinden dolayı bize de cevap hakkı doğmuştur. O cevap hakkımızı kullanıyoruz. Uğur arkadaşımız basın açıklamasını yapacaktır.
Kamuoyuna, kamuoyuna saygıyla duyurulur. Sayın Başkanımıza bir önceki dönem maaş ve sosyal haklarımız ile ilgili olarak vermiş olduğu doğru bilgilendirmeler için teşekkür ederiz. Ancak gelinen son noktada tarafımızca kabul edilmeyen teklifteki rakamlar birebir doğru olup eksik olan ise her yıl enflasyon farkı karşısında maaşlarımızın eridiği ve bu nedenle mevcut tekliflerine enflasyon farkı ödenir kısmının söz, sözleşmeye ilave edilmesiydi. Buna karşın bizim son teklifimiz verilen son rakamın bin bin beş yüz T L aşağı çekilmesi, ancak enflasyon farkının her açıklandığı dönemde maaşlarımıza yansıtılarak işçinin enflasyon farkından dolayı mağduriyetinin ortadan kaldırılması idi. Gelinen bu son noktada yapılan son teklifte bize teklif edilen tutar işçi kişi başı dört bin beş yüz T L aşağı çekilerek ve iki bin yirmi beş Ocak enflasyon farkı da yok sayılarak iki bin yirmi dört Temmuz enflasyon farkı ve iki bin yirmi beş Temmuz enflasyon farkı ödenir şeklinde iletildi. Bizler de bunu kabul edemeyeceğimizi belirterek işçi arkadaşlarımızı malumunuz bilgilendirdik. Bilgilendirmemizde kimseyi suçlayıcı, kurumumuzu rencide edici ifadelerde bulunmadık. Kaldı ki devletimiz iki bin yirmi yılında yüzde kırk beş, iki bin yirmi bir yılında ilk altı ayda yüzde on iki, ikinci altı ay yüzde altı ve yüzde beş enflasyon zammı ile iki bin yirmi iki yılında ilk altı ay on iki, ikinci altı ay yüzde altı ve yüzde beş enflasyon farkı ile iki bin yirmi üç yılında ise yüzde yetmiş beş olmak suretiyle zammı kamu işçisine vermiştir. Bugüne kadar kurumumuz ile yaptığımız toplu sözleşmeler sonucunda almış olduğumuz maaşlar asgari ücret altında kalması ve ülkemizdeki ekonomik koşulların ağırlığı sonucunda ek protokol imzalanarak seyyanen zam yapılarak başkanın açıkladığı rakamlara ulaşılmıştır. Bu hesaplara göre beş senedir kurumumuz işçisi neredeyse hiçbir zam almadan çalışmaktadır. Bu nedenle enflasyon karşısında eriyen ve halihazırda bize sunulan teklifin tarafımızca enflasyon farkının verilmeden kabulü mümkün değildir.
Enflasyon farkını bize çok görmeyin, ezilmeyelim talebimiz hiçbir şekilde karşılık bulmamıştır. Kişisel menfaatler işçinin meselesi değil, yapanlarındır. Biz Gerze Belediyesi çalışanları olarak hiç kimsenin maşası da değiliz, adamı da değiliz. Bizler sadece evimize helal lokma getirmenin peşindeyiz, saygılarımızla.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.